Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili ikizler için tarot okuması yapacağım. Video gecikti arkadaşlar, yoğunluktan dolayı çekemedim. Lütfen kusuruma bakmayın. Ee, küçük bir duyuru yaparak başlamak istiyorum. Daha önce topluluk kısmında duyurmuştum. Astroloji tabanlı tarot eğitimi e-kitabım hazır. Hem bireysel danışmanlık için hem de e-kitap için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Çok uzatmak istemiyorum. Bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili ikizler burcu için. Evet, sizin için almamız gereken, duymamız gereken mesaj ne? O da seni düşünüyor. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? İkizler Burcu için neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz, neyi duymalıyız? Değnek yedilisi, araba kartı, kupa altılısı, kılıç kralı, tılsım prensi, adalet kartı, dünya, değnek ikilisi, tılsım beşlisi ve kupası. Şuraya bir kart daha çekelim. Evet, güç kartı. Sevgili ikizler, burada güçleneceğiniz bir durum var. Ama uzun zamandır hem kendi iç dünyanızdan ve çevrenize karşı verdiğiniz bir mücadele, hatta bir hukuksal süreç de olabilir. Ee, ama şunu söylemek istiyorum ki sanki bu daha çok e, aile içerisinde bir durum. Çünkü burada birbirinden uzaklaşan iki kişi görüyorum. Böyle büyük kadın ya da erkeklerin devreye girdiğini ama onlara karşı büyük bir kararlılık ve mücadele ettiğinizi görmekteyim niyetinizle ilgili. Burada bir ayrılma isteği, niyeti var. Tılsım beşlisiyle beraber. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Yeni bir sayfa açmak istiyorsunuz hayatınıza dair. Biraz korkularınız, karamsarlığınız var. Sanki bu süreç hiç bitmeyecek, ben hiç bu düzeni, bu dengeyi kuramayacağım, bu tamamlanma olmayacak gibi. Ama diyor ki kartlarımız güç kartıyla beraber ve kupa altılısı arkadaşlar. Yani aslında e, geçmişte de böyle bir niyet içerisine girmiş olabilirsiniz ama aile büyüklerinin devreye girmesiyle veya e, böyle çocuk olayı varsa çocuklarınız hatırı için böyle bir şans vermiş dahi olabilirsiniz evliliğinize tekrardan. Çünkü burada daha önce de böyle bir niyet içerisine girdiğinizi görmekteyim. Ama güç kartıyla beraber ve araba kartıyla beraber bu kararlılığınız bir tamamlanma enerjisine götürecek. Ya eğer bir hukuksal süreç içerisindeyseniz bu dönem bir tamamlanma, bir sonuç gelecek ya da artık bir hukuksal süreç içerisine geleceksiniz. Peki bu süreç sizler için nasıl olacak?
Evet, hayatınıza dair bakın. İki kart kendine attı. Kılıç dörtlüsü ve tılsım sekizlisi. Öncelikle zor bir süreç, tempolu bir süreç sizleri bekliyor. Dinlenmeye ihtiyacınız olabilir. Enerji toplamaya, düşünmeye, daha net düşünmeye ihtiyacınız olabilir. E, acele etmek yerine bir şeyler çabuk olsun bitsin demek yerine gerçekten e, öncelikle kendinizi dinlemelisiniz. O düşüncelerinizden, öfkenizden kurtulmalısınız. Çünkü burada iç dünyanızda da verdiğiniz bir mücadele var ve tılsım beşlisi. Yani bu ilişkide, bu evlilikte çok yalnız bırakılmış olabilirsiniz arkadaşlar. Zorluklarla tek başınıza mücadele etmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Burada bir kırgınlık enerjisi de var çünkü. Evet sevgili ikizler, sizlerle ilgili neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz? Değnek altılısı, değnek şövalyesi, tılsım yedilisi, kılıç ası, büyücü kartı, kılıç şövalyesi, imparatoriçe, değnek sekizlisi, tılsım dörtlüsü. Bakın iki kart geldi, tılsım onlusu. Sevgili ikizler, öncelikle net bir şekilde söyleyebilirim ki eğer daha önce bir sınava girip bir sonuç bekliyorsanız ki burada bir bekleme enerjisi var ve bir de bilinçaltınıza çalıştırdığınız bir acaba olmayacak mı korkusu var. Resmi bir kurumdan alacağınız bir haber ve bu yakın bir zaman içerisinde gelecek. Değnekler kısa süreleri ifade ederler ve burada değneklerimiz tomurcuklanmış, yani gelecek olan haber sizi çok mutlu edecek. Bir takdir edilme, bir kazanma sevinci yaşayacaksınız. Verdiğiniz karar, gösterdiğiniz kararlılık, verdiğiniz mücadelede artık emeklerinizin karşılığını alacaksınız sevgili ikizler. Evet, burada aile içerisinde büyük bir mutluluk, büyük bir sevinç yaşayacak ve kılıçası artık bir yani durum tamamen netleşecek. Onun için emek vermenize gerek kalmayacak çünkü olay akışına dönecek. Ve büyücü kartı, bakın bu iletişimdir. Merkür hız iletişimdir ve burada bir değnek sekizimiz de var. Kısa bir sürede gelecek arkadaşlar bu haber. Çok sevineceksiniz. Biraz dediğim gibi korku enerjisi çalıştırıyorsunuz. Acaba olmayacak mı gibi ama beklediğiniz büyük bir müjde geliyor. Size çok güzel bir kapı da açacak arkadaşlar. Yani böyle kazançlarınızın bol olacağı. Bakın bolluk, bereket enerjisi de var burada.
Ölüm kartı. İki kart geldi. Aziz, Aşıklar, Değnek dokuzlusu, Tılsım ikilisi, Kupa üçlüsü ve mahkeme. Bakın ölüm kartıyla başladık, mahkemeyle ve şu üç kart kendini attı. Değnek kralı, kılıç beşlisi ve tılsım kralı. Sevgili ikizler, bakın burada bir ikilemdesiniz. Bitirip bitirmemeye dair. Ya, ya bu ilişki ya bu durum bitecek ya devam edecek. Ve Aziz kartı aile hayatını temsil eder. Bakın bir aile kartımız, aile kartımız ve aşıklar kartı. Ya bu bir ilişki, ciddi bir ilişki, artık topluma duyurulan bir ilişki bitirme kararı ya da bir evliliği bitirme kararı. Bakın bu dönem çok fazla şeyler var burada ama burada ortaya çıkan bir şey var. Yani bir korkunuz gerçek oluyor. Şuraya bir kart daha çekmek istiyorum. Evet, Joker kart ve kupa kraliçesi geldi. Yani bu korktuğunuz şeyin ortaya çıkması aslında sizi biraz da rahatlatmış. Yani bir şeyleri çok fazla kafanızda kurduğunuzu düşünmüş olabilirsiniz. Artık bir süre sonra suçu kendinizde buluyor, bulmuş da olabilirsiniz. Artık ben kuruyorum, ben bir şeyleri çok fazla abartıyorum gibi bir düşünceye kapılmış olabilirsiniz. Ama burada mahkeme kartıyla beraber korktuğunuz şey her neyse, şüphelendiğiniz şey her neyse ortaya çıkacağını söylüyor ve kılıç beşlisi. Yani net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Bu arkadan iş çevrilme, ihanet, e, yalan, e, manipüle etme, sizi maddi bir zarara uğratma, sizi kandırarak, dolandırarak, yani bu tür mesajları verir. Negatif bir karttır. E, ve doğuracağı sonuç sizin hayatınızda kısa süreli bir etki değil, uzun süreli bir etkili etkiye sahip olacağını söyler. Çünkü kılıçlar uzun süreleri de ifade eder. Değnek kralı, artık bir şeylerde son noktaya geliyorsunuz arkadaşlar ve tılsım kralı. Yani diyorsunuz ki karşımda kim durursa dursun, kim ne söylerse söylesin, ben yoluma devam edeceğim. Kararlıyım. Burada kupa kraliçesiyle beraber bir kadının duasını çok alıyorsunuz arkadaşlar. Bu anneniz, ablanız, anneanneniz ya da sizi çokça seven bir kadın. Hep yanınızda olmuş bu kişi bu zor zamanınızda. Ve bu destekte de arkanızda olacak. Bakın yeni bir başlangıç ve arkanızda destek olarak bu kadın olacak yine. Ve siz burada artık kararlısınız. Karşı taraf biraz e, Tılsım kralıyla beraber ben merkezci biri olabilir. Yani hatasını kabul etmeyen, narsist de diyebilirim arkadaşlar. Böyle ben merkezci, böyle paraya böyle düşkün bir insan olabilir. Çok fazla maneviyatı önemsemiyordur ya da kişinin gölge yönü de bu olabilir. Gölge yönü daha çok ağır basıyordur. Ama buradan şöyle bir kart daha çekmek istiyorum.
Değnek kraliçesi. Üçüncü kişi enerjisi var. Net bir şekilde söyleyebilirim. Peki. Genel enerjilere niyeten üç kart çekeceğim. Bakalım genel enerjiler ne şekilde olacak? Kupa sekizlisi, kupa beşlisi ve kupa prensi. Öncelikle kalp kırıklıklarınız, hayal kırıklıklarınız çok fazla. Ee, sizden özür dileyecek kişi de var ama burada sırtınızı bu kişiye dönmüşsünüz. Yani ben sana çok emek verdim, çok şans verdim, çok fırsat verdim ama sen beni her seferinde hayal kırıklığına uğrattın. Artık sana sırtımı döndüm dediğiniz bir enerji var. Özellikle de duygusal hayatınıza dair. Ee, tabii ki de kolektife niyet ediyoruz. Hepsi size uyacak diye bir şey yok. Zaten uyuması da imkansız arkadaşlar. Ama genel enerjilerde bir kalp kırıklığı, hayal kırıklığı, bir küsme enerjisi var. Tabii ki de burada küsme haklı bir sebep. Çünkü çok şans, çok fırsat vermişsiniz, çok emek vermişsiniz ama her seferinde hayal kırıklığına uğramışsınız. Evet, okumam bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.